Morg tabutu getirin dedi. Alın dedim, Mahmut Paşa Gümüş bu. Üstünde yazıyor. Bizim işte öyle bir şey demedi.
Siz teşhis etmediniz.
Etmedi.
Etmediniz. Yani bu bayan cenaze suçu elbette ki gözden kaçırmış olabilir ama cenaze sahipleri cenazesini alırken teşhis edildi.
Ama Tamam da sen neyin şimdi konuşuyorsun? Sen görevini yapıyorsan hastane görevlisini de benim abim arıyorsa abimle alakalı Arkolu konuşamaz.
Ben Konuşamaz.
Konuşamaz.
Tabii doğru.
Ne konuşamaz?
Yok, konuşamaz.
Doğru mu?
Tabii, tabii.
Hemşerim, ben boş konuşuyorum.
Tabii.
Benim acım var. Acım var. Benim acım var diyorum. Benim acım var. Doğru mu?
Yani onun şey yapması lazım değil mi?
Benim acım var.
İsim yazması lazım. Yok, isim yazması lazım değil mi?
Olması lazım.
Kardeşim, bana bak. Benim acım var. Sen benim acımı yaşasan aynı zamanda bu acıyı kimseye yaşatmazsın. Benim sülalem bekliyor ha. Gel mezarlığa.
Sen hala daha onu mu savunuyorsun yani?
Sabır diyorum.
Tamam o zaman niye konuşuyorsun?
Veysel.
Amca, gel cenaze sana kardeş. Grup mezarlığına gel, bu kalabalığı çekin.
Mezarlığına gelin bakalım.
Ben de bu arıyorum ya.
Şimdi
Bu yanlış götürdüğümüz cenaze başka birinin.
Şimdi ben cenaze sahibi olarak ailem hepsi cenazeyi bekliyordu. Ben de sabah kalktım, buradan cenazemi almaya geldim. Ölen de benim amcam Mahmut Paşa Gümüş. Yalnız buraya geldiğimde bana dedi ki buyurun dedi, evrağı verin dedi, ölüm şeyini, kağıdını. Ben ölüm kağıdını verdim, dedi Mahmut Paşa Gümüş bu dedi. Tuttu ceset torbasını bize verdi. Dedi hemen dedi tabutu getirin alın götürün dedi. Ve verdiği cenaze de bayan cenazesi. Biz yıkatmaya götürdük Buruk mezarlığına. Orada teşhis ettik, baktık amcam değil. Evet, şaşırdım yani, ben ilk defa böyle bir şey ilk defa görüyorum. Cenazeyi bu sefer de o bayanın ailesi kendi cenazelerini bekliyor. Cenaze yok burada. Biz bu sefer o bayanın cenazesini getirdik. Şimdi kendi cenazemizi götüreceğiz. Onlar da ne yapıyor? Bu sefer bizim cenazemizi de başkalarına veriyor. Evet, şimdi buraya geldik kendi cenazemizi ve o bayanın cenazesini de biz kendimiz buraya kendi elimizle geri getirdik. Şaşırmaz mısın? Yani benim hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Şimdi cenazemizi aldık. Grup mezarında buyurun gelin kalabalığı görün.
Veysel abi çeksin Veysel abi.
Gel bir gün
Veysel abi. Veysel abi. Veysel abi sana dur Veysel abi.
Aldık şu an grup mezarına gidiyoruz.
Cenaze arabasını. Yok, tamam. Ben şoför olarak.